Arkadaşlar geliyor. Tam yerine attım açıkta. Açığa atabilirsen geliyor. Evet, şu an doluyor. Bayağı da verimli. Hiçbir şey yapmıyorum. Sadece gerginliğini yeni başlayanlar için özetliyorum. Sadece attım, hemen boşluğunu sardım. Gergin tutuyorum. Çünkü sardalya iri. Hemen top yapıyor. Çaparıyı bozuyor. Fena değil. Bayağı bir doldu yani. Hepsini çekeceğim şimdi. Fazla beklemeyeceğim. Hazır mıyız gelen balıklar için? Arkadaşlar boşluk yok, boşluk. Maşallah. Evet, görüyorsunuz. Sardalya Show. Balık Çobanı'nda kalın. Videomu izlemeyi, beğenmeyi, abone olmayı da unutmayalım. Abonelik ücretsizdir. Bu arada bakın oltanın ucuna ne kadar esnek. Kullandığım malzeme arkadaşlar 4.35 Aliçoz, çok memnunum. Üzerinde de hafif makine kullanıyorum. RTX 55, ip de 16 8 örgü ip kullanıyorum. Beden de 18 florokarbon Ultra Sega ürünü denedim. Gayet hoşuma gitti, memnun kaldım. Daha iyileri sizlere gelsin. Bu arada soran hobidaşlara da kullanmış olduğum malzemeleri burada anlattım. Bunlar benim kullanmış olduğum malzemeler. Reklam değildir. Herkese rast gelsin. İzmarit de geldi arkadaşlar. Ayıtla ayıtla bitmez.